Kastamonu İnebolu'dan başlayıp Ilgaz, Çankırı, Kalecik ve Ankara'da biten İstiklal Yolu üzerindeyiz. İstiklal Yolu'nun ortasında olması hasebiyle biz üniversitemize bir misyon, bir vazife yükledik. Söylemlerimizde de İstiklalden istikbale, insan odaklı, girişimci ve yenilikçi üniversite olarak da ifade etmekteyiz. Bu yönüyle gençlerimizi hem milli mücadelede tarihi olaylara bağlayacak, hem günle ilgili planlamalar yapacağız, hem de geleceğe dair de inşa hareketleri oluşturacağız. İstiklal Yolu milli mücadelenin her safhasında çok büyük bir öneme haizdir. Özellikle Anadolu'daki birçok cepheye mühimmat ve lojistik desteği bu yol üzerinden yapılmıştır. Ve bu yol üzerinde sayısız fedakarlıklar yapılmıştır. Biz de İstiklal Yolu üzerinde milli mücadeleyi de toplumsal hafızada zinde tutma adına bazı çalışmalarımız oldu. Bu doğrultuda İstiklal Yolu Milli Mücadele Araştırma ve Uygulama Merkezi ile ilgili de bir çalışmayı başlatmış bulunmaktayız. Çalışmamız üniversite senatomuzca kabul edildikten sonra YÖK'e gönderilecek. YÖK'ün onayından sonra da bu merkezimiz faal hale geçecektir. Merkezimizi kurmakla bazı amaçlarımızı ve hedeflerimizi ifade etmek istiyoruz. Özellikle İstiklal yolundaki mücadelenin zihinlere kazınması adına, nesilden nesile aktarılması adına çalışmalar yapmayı arzuluyoruz. İnanıyoruz ki milli kimlik ve tarih şuuru içerisinde ülkemiz için, bulunduğu bölge için yeni bir gelecek inşa etme adına da güzel bir potansiyel olacağını da düşünüyoruz. Bizler de Çankırı Karatekin Üniversitesi yöneticileri olarak bu tarihi vazifeyi de en iyi şekilde ifa etme adına çalışmalarımızı gün geçtikçe arttırıyoruz. İşte İstiklal Yolu ve Milli Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi de bu vazifenin ete kemiğe bürünmüş halidir. İlerleyen dönemlerde tüm Anadolu'da milli mücadele ile ilgili çalışmalarımız ve araştırmalarımız da bu merkez tarafından organize edilecek, koordine edilecek, ulusal ve uluslararası projelerle desteklenecek, özellikle bu alanda çalışanların istifadesine sunulacak. Çankırı sadece milli mücadelede yaptığı fedakarlıkla anılan bir şehir değildir. Çankırı özellikle Balkan Harbi sırasında asker gönderilmesi seferberliğinde de Çankırı Mevlevi Hanesi'nden gönüllüler Balkan Savaşları'nda vatanı muhafaza etme adına seferberliğe katkı sağlamışlardır. Hakeza Çanakkale Harbi sırasında da yine yüzlerce evladını göndererek vatan satında üzerine düşeni ifa etmiştir. Yine aynı şekilde Cumhuriyet tarihimizde de terörle mücadelede de nüfus yoğunluğuna göre en fazla şehit veren ildir Çankırı.
Bu yönüyle de Çankırı milli mücadelenin mihenk taşıdır ve aynı zamanda Cumhuriyetimizin de bir kilit taşıdır.